Selam ve merhaba. Ben uzman klinik psikolog, psikoterapist Fundem Ece. Gözümüzü açar açmaz elimiz telefona gidiyor. Ekranı kaydırırken sadece parmaklarımız değil, zihnimiz de yoruluyor. Sosyal medya artık sadece eğlencelik bir şey değil. Bazen benliğimizi sorgulatan, özgüvenimizi yaralayan, hatta yalnız hissettiren bir aynaya dönüşüyor. Ama o ayna gerçekten bizi mi yansıtıyor yoksa sadece başkalarının vitrinini mi gösteriyor? Bu seride sosyal medyanın zihinsel sağlığımıza etkilerini konuşacağız. Onay arayışını, dijital yalnızlığı, görünmeyen baskıları, filtreli gerçekliği ve en önemlisi ruhumuzu bu dijital kalabalıkta nasıl koruyacağımızı. Çünkü ekranlar çok şey gösterebilir ama hiçbir şey senin iç sesin kadar gerçek değildir. Hazırsan başlıyoruz. Merhaba. Bu bölümde seni bir sahneye davet ediyorum. Işıklar yanmış, perde kalkmış, seyirciler yerini almış. Sen sahnedesin. Ama soru şu: bu oyunun senaryosu gerçekten sana mı ait? Sosyal medya modern çağın sahnesi gibi. Her paylaşım bir gösteri, her beğeni bir alkış. O küçük kalpler, emojiler, yorumlar, dijital dünyanın alkış sesleri gibi geliyor kulağımıza. Ve zamanla bu alkışlara öyle bağımlı hale geliyoruz ki beğeni gelmediğinde morali bozulan, kendini sorgulayan insanlar oluyoruz. Biliyor musun? Beynimiz bir beğeni geldiğinde dopamin salgılıyor. Bu aynı tatlı yemek ya da ödül almak gibi bir haz duygusu yaratıyor. Ve tıpkı bir bağımlılık gibi beynimiz bu hazzı tekrar tekrar istiyor. Yani bir süre sonra sadece paylaşım değil, paylaşımın nasıl karşılandığı da önemli hale geliyor. Peki ama gerçekten kendi istediğin için mi paylaşıyorsun yoksa onay almak için mi? Kendini düşün. Bir fotoğraf paylaştın, harika bir gün geçirdin. O an senin için çok özel. Ama beğeni sayısı az geldi. O güzel an, o özel gün bir anda değersiz mi oldu? İşte burası tehlikeli. Çünkü duygularımızı, anılarımızı, hatta kendi değerimizi başkasının onayına teslim etmeye başlıyoruz. Bir tablo düşünmeni isteyeceğim. Ressamı sensin. Fırçayı tutuyorsun ama biri gelip bu rengi sevmedim dediğinde o tabloyu çöpe mi atıyorsun?
İşte biz de hayatımızı başkasının yorumlarına göre şekillendirdiğimizde kendi sanatımızı yok saymış oluyoruz. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma, sosyal medyada sık paylaşım yapan kişilerin daha az paylaşanlara göre kendilik değeri algısında ciddi dalgalanmalar yaşadığını gösteriyor. Yani beğeniye göre ruh hali değişiyor. Bu uzun vadede duygusal dengesizlik riskini arttırıyor. Gerçek onay dışarıdan değil, içeriden gelir. Başkalarının like'ı senin özdeğerin olamaz. Kendini onayladığın bir hayat en güçlü beğenidir. Unutma, kendini alkışlayabildiğin bir hayat, herkesin sustuğu anda bile ayakta kalmanı sağlar. Bugün bir deney yap. Bir paylaşım yapma. Telefonunu bırak. Ve kendine şunu sor. Ben kendimi onaylıyor muyum? Eğer cevabın evetse, işte o zaman gerçek sahnedesin. Ve bu sefer izleyiciler değil, sen alkışlıyorsun kendini. Unutma, sosyal medya bir araç. Seni tanımlayan bir yer değil. Her gün gördüğün o parıltılı hayatlar sadece bir kısmı gösteriyor. Gerçek olan senin kalbinin sesi, senin zihninin sağlığı. Kendini kaybetme. Filtrelerin ötesini hatırla. Zihnine de, ruhuna da temiz hava lazım. Bazen bildirimleri susturmak, iç sesini duymanın tek yolu olabilir. Çünkü sen bir ekran değilsin. Sen bir dünyasın. Ve bu dünyaya iyi bakmak sadece senin elinde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.